Ürünü, 3S Naturel'in etkisini gösteriyoruz. Daha önce geçi çekmemize izin vermedi. Şu anda geç yine çekim. Geçte nasıl ürünü kullandı, nasıl oldu?
Vallahi memnun kaldım.
Nasıl memnun kaldın?
Bir hafta 10 günde saçım çıkmaya başladı.
Yani şimdi bu görüntüyü internete atacağız.
He.
Yani şey yoktu, yani herhangi bir şey olacak mı? Herhangi bir yani aldatı şey olacak mı?
Işık oraya parladı.
Bu tarafa gelsen bakalım.
Yok, kesinlikle yoktur. Kesinlikle yok.
Arkadaşımız
Evet arkadaşlar, 3S Naturel gerçekten
Ah, yüzümü çektin ha.
burada belli olmuyor herhalde.
arkadaşlar dedim yani bir hafta 10 günde çok kısa sürede özellikle bu tepe
Seni çekti o zaman şimdi az önce.
Işıkta ışık vuruyor ışık.
bölgesinde yani mükemmel bir gelişme oldu.
Gel bir işten çekeyim. Bu video zaten var burada, gel.
Yalnız bu işte üst tarafta burada fazla bir gelişme oranı daha azdır.
10 gün o zaman geçmişti.
Yani kardeşimize verdik.
Zaten seni çekici bizim bir şey çekmedi şeyden dolayı.
Biz kendimiz bu ürünü hatta ona verirken kendisi hatta tüyo vermedi değil mi?
Hangi tarihte eklemişti burada? 14 Mart 2013. Şimdi sen geç dışarıya geç, seni çekeyim.
Ne oldu sana, ben zorla verdim.
Abi yine babam.
Ha, gel buraya geç sen.
Al.
Ha. Evet sevgili.
Yüzümü çekme abi, istemiyorum yüzümü çekmesini.
Tamam, şimdi ben az önce seni bir Kars'ta bir hocamızla görüştürdük.
Tamam.
Hocamız söyledi tekrar videoya çekin.
Evet.
Senin saçın tamamen dolmuş gerçekten, bak koyu renk bir şekilde. Daha önce boşluk var. Biraz gel, biraz bu tarafa gel.
Ha, buraları, buraları, buraları. Hı hı.
Bu tarafa gel olmazsa. Dur kolu biraz anlatayım biraz. Müşteri de dağında gel.
Ha, buraları da yapayım.
Eski videoyu anlatıyor. Şimdi nasıl saçların nasıl gelişme oldu?
Buraları.
Bize anlatır mısın?
Vallahi helal olsun. Yani bak yine almışım. Ha buradadır.
Tamam.
Yine <laughs>
Aldığın o şey yedekti geçti. 3S naturel saç ürünü.
yine almışım. Tekrar götürüp tekrar kullanacağım.
He.
Gayet tam çıksın.
Biz zaten normalde biz de yoğunuz, sık video da çekmiyoruz.
Ondan sonra
Gerçi video çektiğimiz birçok arkadaş daha sonra videolarını silmek zorunda kaldığımız oluyor.
he.
Yani ürün zaten dünyanın en iyi saç ürünü olduğunu zaten da artık kanıtlamışız zaten onu.
Öyle öyle.
Bu yüzden natürel etkisini zaten kanıtladık. Şu anda arkadaşın saç durumu belli. En son işte 14 Mart'a çektik zaten. 14 Mart arasında gerçekten şu anda büyük bir gelişme var.
40 günde 41 günde iyidir ya.
Çekiyoruz. Tamam canım. Evet.
Hadi bir poşet alayım.
3S naturel. Şimdi az önce bizim görüştüğümüz kimdi? Bir profesördü Kars'ta.
Valla bir tane profesör ya. Profesör.
Ufuk hocamız. Aslında ben aslında hani hocamızın saçı aşırı seyrek.
Ufuk ya.
Hani onun saçı geçi %100 kesin çıkacağını söylemedik. Tam konuşurken siz de o sırada geldiniz.
Ama benimki de keldi ya. Benimki de keldi. Benimki çıktı. Benimki artık 12.
Ya dünyanın en iyi, en etkili ürünü diyebiliyor 3S naturel.
Ha.
Ayrıca zaten bizim sivilce kremi var Lamos. Ayrıca dünyanın sivilce kremi. Tüy yok edici de var. Şimdi bu görüntüyü tekrar internete alıyoruz.
Keldim ha.
Hı.
Ciddisin ya.
İnan.
Evet.
İnanmıyor.
İşte kimse inanmıyor. Bak az önce burada bir müşterimiz var.
Bak bilgisayardan belli de inanmıyor ki bilgisayardan bak.
Bu arkadaş saç ilacından bahsediyor. Bizim genç müşterimiz, tabii yüzünü çekemiyoruz. Genç müşterimiz diyor ki işte inanmıyorum.
İnanmıyor. İnanmıyor.
Bugün ayın kaçı?
Ayın 12'dir.
12. Bugün 12
12, 12 5 2013.
bugün 12 Mayıs.
Yani 12 Mayıs 2013.
12 Mayıs 2013. Az önce bir tane hocamız aradı. Üniversitede görevli bir hocamızın saçla ilgili soru sordu. Bu arkadaşımızla daha önce video çekmiştik. Yani çekmedik. Söyledi bir daha çekin. Bu görüntüyü atacağız işte. Kozmetik Bank.